Evet arkadaşlar, Duolingo.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Aras'la benim hesabımı karşılaştırıyoruz.
Duolingo. Evet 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 arkadaşlar, Duolingo dünyanın birinci uygulaması.
Ay, boş ver Aras. Duolingo molingo yok. Hesapları karşılaştıracağız.
Ta Tabletini bu kadar ıvır zıvırlar koyuyorum.
Evet. Aras yerinde dur bir. Yerinde dur çocuğum. Neyse bir şey diyecek mi? Evet, elmasın kaç?
Altı
Benim otuz bir. Elmas konusundan ben daha iyiyim. Paran kaç?
altı yüz seksen beş sen, sen harcadın.
Benim benim bin iki yüz altı.
Ya.
bin iki yüz altı. Bu konudan da ben daha iyiyim. Seviyen kaç? Seviyeni görebiliyorum.
on beş.
On. Benimki de on üç. Seviye konusunda daha iyisin ama seviyeni de ben yaptım bu arada. Evet. Şimdi gir bakalım avatara.
Avatar World'e.
Avatara girsene evet. Şimdi evet. Tamam, ben, ben bir tane kostüm giydim.
Böyle.
Sen de bir tane kostümünü giy. Bakalım sende neler var.
Tamam.
Ben ilk olarak Uğur böceğini giydim.
Ben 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 ha.
Sen arı kız mı giydin?
Evet.
Hmm, sende de bu var. Tamam, şimdi başka bir kostüm giy. Ben de
Evet.
giydim.
Ama ben giyemedim. Ha, bu tamam. Ha, ben giydim. Bu var. Ee,
Minecraft oldu Aras. Tamam, başka bir tane daha giy.
evet. Bu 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 artistin yaptığı şey. Annemin yaptığı şey. Ee, bu ne? Ee, tamam. Tamam, bekleyin. Kafamı çıkarayım. Kafam gitti. Tamam.
Bunu mu giydin? Vay. Evet. Şimdi başka bir tane daha giyeceğiz. Bu son.
Son değil. Evet. Arkadaşlar. Hı.
Bu, bu arada arkadaşlar hangimiz, hangimizin, hangimizin kıyafetleri, petleri falan daha güzelse siz de yoruma yazacaksınız. Benim kostümüm de bu. Evet. Şimdi e, ben şunu, ben şuna dönüşeceğim. Evet, şimdi normalini geri giyebilirsin. İstediğini giyebilirsin.
Tamam.
Şimdi de petleri karşılaştıracağız.
Bekle.
Kıyafetini giy. Bekliyorum.
Hı.
Giydin mi kıyafetini?
Dedim.
Tamam. Şimdi pet yerine gir, pet yere.
B T P T bir
Şimdi sende neler var say bakalım.
dört tane petim var.
İsimlerini söyle.
De bula damat cadı huysuz kedi festival kelebeği parti John.
Hmm.
Parti John.
Benim köpeğim var. Gökkuşağı dalmaçyalı bir yaban domuzu, parlak arı, geyik, tukan, neon doğan, parlak, iki ayaklı üç boynuz, siyah tek boynuz binek, üç ay iki ayaklı üç boynuz da binek, paylaşımcı ayıcık binek, hayaletli oyuncak bebek. Bu kadar. Benimkiler de bunlar. Yorumlara yazın petler konusunda hangimiz daha iyi?
Bilmem hangisini. Ha, bu arada çekilişe katılmak için çekilişe katılmak için like atıp abone olun.
Şimdi arkadaşlar çekiliş mi yapıyorsun?
Çekilişe katılmak için like atın. Çünkü video sadece like atın biraz. Like atın. Tıklayın like'ı. Like alsın.
Evet, abone olacağız.
Evet, arka, evet başka başka sizi isminizi I D'nizi girin.
Bu arada Aras
Çekilişe katılırsınız.
Bu arada Aras kendi petlerinden çekiliş yapacak. Ben de belki <laughs> veririm petlerimi.
Evet.
Ama belki. Ben petlerimi çok seviyorum arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlarına gir.
Arkadaşlarım da daha da daha da var.
Tamam. Evet, arkadaşlarında kimler var?
Benim ben hiç sayamam bunları.
Say arkadaşlarını.
On, benim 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 yirmi dört arkadaşım var.
Hmm.
Adlarını söyleyemem. Çok çok var.
Benim de on dört arkadaşım var.
Evet.
Arkadaş isteğim yok.
Evet arkadaşlar, çekilişe katılacaksanız like atın, like atın ve yorumlara isminizi, I D'nizi yazın.
Ve şimdi selfie'lere bakacağız. Bakın arkadaşlar, çekilişe katılmanın kuralları: like atacaksınız, abone olacaksınız, yorumlara P K X'de adınızı, numaralarınızı yazacaksınız.
Evet.
Bu kadar.
Evet.
Bu arada çekilişe ne koyacaksın? Çekiliş bu arada bir kişilik.
Pet çekilişi.
Evet, pet çekilişi. Başka ne çekiliş olacak? Çekilişe huysuz kediyi koyuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yani çekiliş bir kişilik.
Evet.
İçlerinden birini seçeriz. Tabii çok yazan olmaz.
Evet.
Şimdi selfie'lere girdin mi?
Selfie mi?
Evet, selfie'ye gir.
Selfie. Nerede benim selfie yok ki?
Evet, kendi selfie'lerini arkadaşlara göster.
Bu kadar atmış gönderi paylaşmış.
Ee, arkadaşlar benim resimlerimi göremiyorsunuz şu an, biliyorum.
Ben, ben, ben de bunu sayamam arkadaşlar.
O yüzden bunu saymayacağız.
Keselim mi videoyu?
İsterseniz beni de seçebilirsiniz buna. Şimdi Aras'cığım. Şimdi neye bakalım?
Şimdi
Evlere.
tamam. Ay, telefon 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 telefon.
Şimdi, şimdi senin evine ışınlanacağım.
Benim, benim kaç tane evim var? Bir, iki, üç evim var.
Evet.
Bu.
Evlerine çıkar, içine bakacağız.
Lan aa benim yüz bin, bin beynim az önce yüz bin beynim oldu.
Bakalım ben beğenince gidecek mi? Aa, gitmedi be. Bu nasıl bir bak?
Evet. Bu var.
Aa, bu ev... Tamam Aras, şimdi içeri girelim bakalım evinde neler var.
Evinde mi? Tamam.
Bak oyunumu bozdun. Aras oyunumu bozdu.
<laughs>
Aa, oyunumu bozdu.
Oyunu bulundu.
Tamam şimdi tamam.
<laughs>
Yeniden giriyorum ben.
Tamam ben ben de.
Arkadaşlar Aras çık gir, oyunumu bozdu. Şimdi göster bakalım o arkadaşlara evini.
<laughs> Bu böyle var. Böyle.
Bakın burası da böyle arkadaşlar. Burada bebek setleri falan var. Kaç dakika oldu?
Kaç dakika hiç bilmiyorum. Bakayım.
Bak.
Tamam çok. Benim.
Tamam. O zaman şimdi diye...
Ay bekle. Bekle. Aa hiç göremiyorum.
Tamam neyse. Ee, biz istediğimiz yerde keseriz. Gel şimdi diğer evlerine bakacağız.
Tamam tamam. Çok çok uzun süre. Ben keseyim çünkü çok uzun süre.
Arkadaşlar benim bir sürü evim var ama sadece düzenlediğim bir taneyi göstereceğim. Çünkü diğerlerini... Tamam, bir başka bir evini çıkar.
Tamam. İki tane göstereceğiz.
Evet, son iki tane. Aa, evin içinde kaldım.
<laughs>
Tamam, giriyorum.
Evet bu var.
Arkadaşlar evin içinde kalma bug'ı yaptık. Bu arada evin içinde kalma bug'ı da şöyle. Şimdi eğer uzun bir evimiz varsa evin hizasına geçiyorsunuz. O kişi de çıkardığında evin içinde kalıyorsunuz. Bu bug'ı ilk biz yaptık. Sonra gösteririz.
Evet.
Gir evine Aras.
Evet arkadaşlar çok bence bence ikisini göstereyim çünkü daha da olabilir uzun süre.
Girsene.
Giydim giydim.
Girdin mi?
Da, ama daha fazla üçüncü evi göstermeyelim, daha çok uzun süre uzun. Aa burayı ne yaptın?
Buraya hep böyle masalar koydum. Üçüncüyü de göstereceğiz Aras.
Evet. Yok yok daha da uzun sürebilir. Uzun.
Tamam neyse. Aras'ın üçüncü evinde de böyle eşyalar var. Onu da diğer videoda gösteririz.
Evet arkadaşlar kaldım burada sıkacak. Sıkacak sıkacak.
Gel. Gel.
Sıkacak kalma bak.
Gel odalara gireceğiz Aras.
Hiçbir şey yapamıyor. Ay evde kalma bug'ı mı yaptın?
Gel buraya, gel buraya.
Evde kalma bug'ı nasıl yaptın?
Gelsene. Dur göstereceğim ben onu. Şimdi ilk önce buraya bakalım. Bakın. Arkadaşlar bakın yılbaşından kalma yataklar var. Ben bunlara eskiden şey diyordum. Hep bunlardan var ya. Hep bunlardan koyuyoruz.
Hep.
Evimde tıka basa mobilya doldurmuş. Ama artık nerede? Gitti hesap. Gel buraya da bakacağız.
Ama kendi hesabım benim, benim.
İşte burası da böyle arkadaşlar. Şimdi çıkalım, benim evime bakacağız.
Tamam tamam. Üf, çıkın. Üf, ben sıkışa kaldım burada.
Gel gel.
Ya. Tamam.
Bu arada bir evde kilitli kaldığımızda robot tuşu çıkıyormuş. Ve ev tuşu mu robot tuşu mu öyle bir şey çıkıyormuş. Biz de ışınlanabiliyormuşuz. Bunu deneyebilirsiniz.
Işınlanma bug'ı yapıyorsunuz.
Ben de YouTube'dan duydum. Hırsız mırsız demeyin arkadaşlar. Söylüyorum YouTube'dan duyduğumu. <coughs> Gel benim evime gidiyoruz.
Tamam.
Ay, arkadaşlar azıcık hastayım da.
Yok.
Ben bir tek bu evimi düzenledim. Yoksa benim bir sürü evim var.
Ka- iki, iki tane evim var senin.
Ne?
Senin iki tane mi var?
Benim, benim bir sürü evim var ama hiçbirini düzenlemedim çünkü eşyam yok. Fakir ben. Bu arada evler konusundan beni bence pek beğenmeyin arkadaşlar.
Evde, evde göstersene. Ama evlerin için değil.
Evlerin için sadece Aras'ı göstereceğim çünkü sadece Aras görebilir.
Kaç kaç tane evim olduğunu söyleyeceğim, bakacağım.
Tamam. Bak benim evimde böyle Aras, böyle mama kabı, mutfak ve burada da banyo var.
Normal normal. Normal normal.
Burası mutfak. Diğer yerde de banyo var.
Aa, gidelim gidelim hadi.
Hadi çıkalım.
Ee, um, kaç tane evim var olduğunu göstereceğim.
Evet.
Ev, ev, ev.
Bak Aras, benim bu kadar evim var.
Dört tane nasıl aldım?
<laughs> Oyunun ilk başında seviye yapmak için. Şimdi son arabaları.
Aa! Bir yüz bin beynim var.
Onlar gidecek ama neyse. Hadi Aras.
Ha, ha tamam. Ya ya yine gitmedi.
Arabalarından birini çıkar. Arabalarına çıkar.
Benim beş tane arabam var.
Tamam. Benim bir bu var.
Bir var.
Bir dakika size göstermek için süreceğim.
Evet arkadaşlar, bu var.
Böyle böyle arkadaşlar. Arkasından da bunu çıkartıyor.
Ay.
Bu bedava verildi bu arada. Alırsınız. Arasında var. Benim bir de bal kabağı var. Bu.
Kaç, kaç tane olduğunu saysana.
Benim iki tane arabam var bunlar.
Bunlar mı? Bekle.
Evet iki tane bak burada.
Ben bazılarını alamadım. Ben Ege.
Arkadaşlar Aras çünkü Cadılar Bayramı'nda oynamadı. Aras'ın bir bu var başka.
Ücretsiz miydi? Bedava mı?
Görevleri yapsaydın alırdın. Aras başka araba çıkar.
Tamam tamam. Tamam. Tamam çık tamam çıkaralım.
Bu arada Aras'ın üstünde kuşu doğuyor. Evet. Başka araban var mı?
Var bu.
Tamam başka.
Başka?
Win win. Bu var.
Bu mu var? Başka bir şey var mı?
Başka var. Başka var.
Tamam, göster.
Böyle bir bisikletim var. Bisiklet.
Başka var. Aa, Layla'nın bisikleti.
Layla'nın bisikleti bu.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Evet arkadaşlar, eşyaları da gösterecektik ama benim eşyalarımı göremiyorsunuz.
No.
Aras bari sen kendi eşyalarını gör.
Evet arkadaşlar, bu kadar eşyam var benim.
Evet. Belki ben de diğer videoda eşyalarımı çıkartırım.
Evet.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi çekilişe katılmak istiyorsanız like atıp abone olacaksınız. Abone olacaksınız. Ve yorumlara bir belki adınızı, numaranızı yazacaksınız.
Evet.
Bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Aras bokçuk atma. Kapadın mı?
Kapattım.